Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin ilk ayetlerinde e, Cenâb-ı Hak اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, onlar gayba iman ederler. Ve yukîmûne salah ve namazlarını kılarlar. Ve mimma razaknâhum yunfikûn ve kendilerine, kendilerine verdiğimiz rızık gibi şeylerin nafaka olarak verirler. Yani zekat, sadaka ve teberru gibi şeylerde bulunurlar diye üç tane özelliği beraber zikrediyor. İmanı Taftan, Taftazani Hazretleri şöyle tarif etmiş. İman, Sa'd-ı Taftazani'nin tefsirine göre Cenâb-ı Hakk'ın istediği kulunun kalbine cüz-i ihtiyarının sarfından sonra ilka ettiği bir nurdur denilmiştir. Öyleyse iman, şems-i ezeliden vicdan-ı beşere ihsan edilen bir nur ve bir şuadır ki, vicdanın iç yüzünü tamamıyla ışıklandırır. İmana bir nur diyor. Üstad Hazretleri bir başka yerde iman hem nurdur hem kuvvettir tabirini kullanıyor. Anlamak için şöyle bir örnek verilebilir. Mesela bizim gözümüz maddi bir özelliğe sahip göz. Ama onun bir de görmesi var. Bu gözün görmesine nur diyebiliriz. Yani gözün kendisinde öyle bir özellik zahiren görülmüyor. Bir görmesi var, ona nur denebilir. Veya diyelim bedenimiz cesettir. Yani normal olarak bedenimizde et, kemik vesaire gibi maddi özellikler var. Ama bu bedenden e, manevi şeyler de tezahür ediyor. Bakıyorsunuz anlayan bir özelliği var. Gülümsetiyor. Nedir buna bu özelliği veren? İşte o özelliği veren onun nurudur. Yani şeydir, ruhtur. Onun özelliği o şeyden, ruhtan kaynaklanıyor. Demek ki iman da e, ruha bir nur veriyor. Vicdana bir nur veriyor. Yani imanın kendisi de bir nurdur. Nasıl ki ruh bir nur ise, gözün görmesi bir nur ise, göze değer katıyorsa, yoksa o gözden siz görmeyi çekerseniz bir yağ parçası haline gelir. Değil mi? Değerini kaybeder yani. Sadece yağ parçası olur. Dünyanın en güzel, en alımlı, en çekici gözü sizde olsa ama görmesi olmasa yüzde bir gören kadar değeri yoktur.
Demek ki göze değer veren görmesidir. Beden de öyle. Babanızın e, çok sevdiğiniz, bir kılına zarar gelmesini istemediğiniz babanız vefat edince bir müddet sonra artık götürelim bunu yerine defnedelim diye toprağa götürüp gömüyorsunuz. Demek ki o babanın babalık özelliğine değer katan bir şey varmış, ruh varmış. Onun nuruydu. O gidince işte e, gözümüzle gördüğümüz bu hadiselerin değeri nasıl onun mahiyetinden kaynaklanıyorsa, gözün görmesinin göze değer katması gibi bizim ruhumuza ve vicdanımıza değer katan şey de imandır. Ruhu olmayan bir insanın cesedi neyse, imanı olmayan bir ruh da manen ceset gibidir. O ruha değer katan onun imanıdır. İşte öyleyse iman, şems-i ezeliden vicdan-ı beşere ihsan edilen bir nur ve bir şuadır ki vicdanın iç yüzünü tamamıyla ışıklandırıyor. Ve bu sayede bütün kainat ile bir ünsiyet, bir emniyet peyda olur ve her şeyle kesbi muarefe eder. Ve insanın kalbinde öyle bir kuvve-i maneviye husule gelir ki, insan o kuvvet ile her musibete, her hadiseye karşı mukavemet edebilir. Ve öyle bir vüsat ve genişlik verir ki, insan o vüsatle geçmiş ve gelecek zamanları yutabilir. Demek ki hem nurdur, hem kuvvettir, hem de bir genişlik kazandırıyor iman insana. Ve keza iman, şems-i ezeliden ihsan edilmiş bir nur olduğu gibi, saadet-i ebediyeden de bir parıltıdır. Ve o parıltı ile vicdanında bulunan bütün emel ve istidatlarının tohumları bir şecere-i tuba gibi neşv-ü nemaya başlar, ebed memleketine doğru hareket eder gider. Ebed aleminden, şems-i ezeliden ihsan edilmiş bir nur olduğu gibi saadet-i ebediyeden de bir parıltıdır. Ve o parıltı ile vicdanında bulunan bütün emel ve istidatlarının tohumları, insan emel ve istidatları nihayetsiz olduğu için nihayetsiz bütün kainatı da hatta Gayb alemlerini de, ebedi alemlerini de içine almış bir istat ve kabiliyet var insanda. Böylece emel ve istatların tohumları bir şecere-i tuğba gibi, tuğba ağacı gibi neşv-ü nemaya başlar, ebed memleketine doğru hareket eder gider ve insanı ebedi hayatta saadet ebediyeye mazhar kılan imandır. İmanı olmayan bir insanın cennete girme özelliği yoktur. Cennete girmemizin vesilesi imandır. İbadetlerimiz ve günahlardan sakınmamız imanı muhafazaya, beslemeye yöneliktir. Bir de cennetteki makamların tespitinde bir vesiledir. Yoksa ibadetler cennete girmemize vesile olmuyor. Cennetteki makamların belki terakkisine vesile oluyor ve imanımızı koruyor. İbadetler besliyor. Takva da imanımızı zararlı şerden muhafaza ediyor ama imanla biz cennete giriyoruz. Ve onun için kalbinde iman olan bir insan o imanla göçmek şartıyla vefat etmişse ebedi cehennemde kalmıyor. O iman onu bir şekilde cennete gitmesine vesile oluyor. Kalbinde hardal tanesi kadar iman bulunan bir kimse cehennemde ebedi kalmayacak. Çünkü iman, cümleyi bir de alalım, saadet-i ebediyeden bir parıltıdır. Şems-i Şems-i ezeliden bir nurdur. O nura mazhar olan bir ruh asla ebediyen cehennemde kalmayacak. Belki dünyada kirlenmiş, paslanmış, belki pörsümüş olabilir. Ama o kirlerinden, paslarından arındırıldıktan sonra, cehennemde temizlendikten sonra cennete tekrar idhal edilecektir inşallah. Onun için takva sahipleri için Kur'an-ı Kerim hidayet kaynağıdır ifadesinden hemen sonra onlar gayba iman edenlerdir ayet-i kerimesi geldi. Arkasından gayba iman edenlerdirden hemen sonra ve yukimûne salah, onlar namazlarını kılarlar. Bu cümlenin evvelki cümleyle bağlılığı ve münasebeti gün gibi aşikardır. Hani bu Asır suresinde sürekli okuruz. Vel asr innel insane lefi husr illellezine amenu ve amilus salihat. Hep dikkatini çekmiştir Kur'an-ı Kerim'de imandan sonra hep ameli salihten bahsedilir. Üstadımız bu ameli salihi ifade ederek açıklarken şöyle bir ifade buyuruyor. Bu salih ameli Güzel işler diye tercüme etmek doğru olmaz. Salih amel, güzel işler manasına da gelebilir. Ama Kur'an'ın tabirlerini yine Kur'an ve sünnet açısından değerlendirmek zorundayız. Eğer o ifadenin, o terimin, o ıstılahın Kur'an ve hadis açısından hangi manaya geldiğini oturtamazsak yanlış neticeye gidebiliriz. Üstadımız burada Allahu Teala bu Bakara suresinin başında imandan sonra ellezine yu'minune bil gayb, onlar gayba iman ederler ifadesinden hemen sonra namaz ve zekat gibi şeyleri sıralaması gösteriyor ki diyor, ameli salihten maksat ibadetlerdir. Başta namaz ve zekat olmak üzere ibadetlerdir. Yani bir, bir şeye güzel şey diyebilmemiz için ona Kur'an'ın güzel demesi gerekiyor. Biz kendi örf, adet, gelenek ve göreneklerimize göre, çevrenin intibağına göre güzeli belirleyemeyiz. Güzel amel, iyi amel, iyi iş önce namaz ve zekat gibi ibadetlerle başlar, farzlardan artık sünnetlerin nafilelerine ve adabına kadar gelir. Amel-i salih budur. İşte onun için Kur'an-ı Kerim'de imandan sonra namazlarını kılarlar buyurmuş. Bu imandan sonra namazlarını kılar ifadesinin gelmesi diyor, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim ayetlerinin her bir ayetin bir önceki ayetle bir sonraki ayetle, hatta ondan önceki ayetlere de münasebeti ve sonraki ayetlerle münasebeti var, ilgisi var yani, alakası var. Hatta bir ayet içerisinde bir cümlenin bir önceki cümleyle bir sonraki cümleyle, yine o cümlenin kendi içerisindeki kelimelerin kendi arasında, hatta kelimelerdeki harfler arasında bir münasebet, bir ilgi var. Birini birinden koparamazsınız. Ee, Erzurum'da bir kardeşimizin sırtında bir ağrı oluşmuş. Ortopediye gitmiş. Ben bizzat e, o abi hastaneye ziyarete gitmiştim. O anlattı kendisi. Sırtımda bir ağrı vardı dedi. Ağrıyı tespit edemediler. İşte ortopediye gittik. Nörolojiye gittik. İşte beyin, e, sinir sistemlerle ilgili doktorlara gittik. Bulamadılar. En son bir tanesi demiş, sen bir cerraha git. E, safra kesene bir baksın demiş. Safra kesesinin sırtla ne ilgisi var? Ama odur gittim bir cerraha. Safra keseme baktı ve safra kesemin ameliyat edilmesi gerekiyormuş. Ameliyat oldum, hastalıktan kurtuldum. Sırtının safra kesesiyle münasebetini kurmuş Allah. Gözümüzün damarlarımızla irtibatı var. Beynimizin bütün vücudumuzla irtibatı var. Yani bir insan vücudunun bütün organlarının hem kendi içinde hem organa bağlı organ içerisinde hem de bütün vücudun içerisinde bir münasebeti var. Şu sistem, güneş sistemine girin, kainat sistemlerine girin, her birinin kendine münasebeti var değil mi?
Demek ki Cenâb-ı Hak bu kainatın kevni kanunlarında, kevni ayetlerinde kurduğu sistemi, münasebeti kelamullah olan Kur'an-ı Kerim'inde de lütfetmiş. Her bir ayetin Kur'an'ın tamamıyla münasebeti var. Sadece bir önceki ayetle bir sonraki ayetle değil, bütün ayetlerle münasebet var. Bu konunun izahını Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un değişkenini yapıyor ama özellikle Rumuzat-ı Semaniye'de her bir surenin bütün surelerle, her bir ayetin hem o surenin ayetleriyle hem diğer surelerle ve ayetlerle münasebetini izah ediyor. Şimdi Üstadımız bu İşaratü'l-İ'caz tefsirini Kur'an-ı Kerim ayetlerinin cümlelerinin ve kelimelerin arasındaki hem kendileriyle hem önceki ve sonrakilerle münasebetini kurmak noktasından Kur'an'ın icazını ortaya koyuyor, mucizeliğini. İşte onlar gayba iman ederler ayet-i kerimesinden hemen sonra onlar namazlarını ikame ederler emrinin gelmesi ne demekmiş? Lakin bedeni ibadet ve taatlardan namazın tahsisi, yani imandan sonra ne yapılır? İman eden bir insan ibadet eder. Elbette imandan sonra ibadet gelecek. Ama niye onlar ibadet ederler demedi de Allahu Teala namazlarını ikame ederler dedi. Onun izahını yapıyor. İbadette problem yok. İmandan sonra ibadet zaten gelecekti. Ama niye ibadetler içerisinde özellikle namaz ibadetini Allah burada imandan hemen sonra koyuyor? Çünkü diyor bedeni ibadet ve taatlardan namazın tahsisi, mesela oruç da bir ibadettir. Ama niye bu ibadetler, ibadetlerden birisini değil de namazı emretmiş? Namazın bütün hasenata fihrist ve örnek olduğuna işarettir. Namaz bütün hasenata, çok enteresan bir ifade. Yani iyilik, ibadet, güzellik diyeceğiniz ne varsa Kur'an'ın ve hadisin açısıyla tabii. Onların tamamını içinde bulunduran bir ibadet olduğu için namaz, ondan dolayı imandan sonra o ibadetler içerisinden o seçilmiş. Yukimûn'as-salâ. Evet. Nasıl ki Fatiha Kur'an'a, insan kainata fihristedir. Namaz da hasenata fihristedir. Çünkü namaz, savm, hac, zekat ve sair hakikatları havi olduğu gibi idrakli ve idraksiz mahlukatın ihtiyari ve fıtri ibadetlerinin numunelerine de şamildir. Mesela secdede, rükuda, kıyamda olan melaikenin ibadetlerini hem taş, ağaç ve hayvanların ibadetlere benzeyen durumlarını andıran bir ibadettir. Üstad Hazretleri bu e, iman, namaz ve zekat konusunu arka arkaya işlerken şöyle bir açıklama yapıyor.
İnsanın bir kalbi var, bir kalıbı var, bir de malı var. Yani aslında sorulsa insanın neyi var diye herhalde özet olarak bu üçü ortaya çıkacaktır. Dördüncü bir şeyi insanın herhalde yok. Ya kalbi, yani ruhunu kastediyor kalple ilgili, ya bedeni ya da malı vardır. Kalbin kutbu imandır. Onun için ellezine yu'minune bil gayb. Onlar gayba iman ederler buyurdu. Kalıbın, yani bedenimizin de esas ibadeti, bütün ibadetlerin özeti olan namazdır. Onun için namazlarını kılarlar buyurdu. E, malımızın da ibadeti zekattır. Ve mimma razaknahum yunfikun. Zekatlarını verilir ayet-i kerimesi de bunu özetlemiş oldu. Yukimune'nin fiil sigasıyla zikrinde ne hikmet vardır? Onlar namazlarını kılarlar e, ifadesinde onlar namazlarını kıl, kılıyorlar, kılarlar diye muzari sigasıyla gelmiş. Yani fiil olarak gelmiş. Ruha hayat veren namazın o geniş hareketini ve alem-i İslam'a yayılmış olan o intibah ruhani muhataba ihtar edip göstermektir. Ve o güzel vaziyeti ve o muntazam haleti hayale götürüp tasvir etmekle samilerin namaza meylini ikaz edip artırmaktır. Ve subhanallah. Yani Kur'an-ı Kerim'de Cenâb-ı Hak namazlarını kılarlar ifadesiyle, fiil ifadesiyle bunu bize emretmesi bile bize bakan farklı açılarını ve namazın bize kazandırdıklarını hatırlatıyor. Evet, dağınık bir vaziyette bulunan efradı büyük bir sevinçle içtimaya sevk ettiren malum aletin sesi gibi. Alem sahrasında hani askerde dağılmış olan askerler toplamak için bir boru sesiyle topluyorsunuz, insanlar bir araya geliyorlar değil mi? Alem sahrasında dağılmış insanları cemaate davet eden ezan-ı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam o tatlı sesiyle ibadete ve cemaate bir meyil, bir şevk husule gelir. Yani ezan e, bize, ruhumuza böyle bir genişlik, bir davet hatırlatıyor. Yusallune kelimesine bedel, itnaplı yukimune salah zikrinde ne hikmet vardır? Bu da çok önemli. Üstadımız özellikle namazı tatil erkanla kılmak lazım gelir ifadesi üzerinde sık sık duruyor. Namazı tatille, tatil erkanla kılmak. İşte e, bizim Mücedditlerin, müçtehitlerin aslında bize ifade ettikleri her şeyin mutlaka Kur'an ve ayette bir aslı vardır. Hatta Üstad Hazretleri İbn Hacer'i dinlerken ben İbn Hacer'in düşüncelerini ve fikirlerini dinliyorum şeklinde değil, ben ondan Allah'ın muradını dinliyorum şeklinde dinlemek gerekiyor. Niye? Çünkü İbn Hacer Kur'an ve hadisten bir müçtehit olarak anladıklarını bize söylüyor. Peki o alimlere, müçtehitlere ve mücedditlere uymamızı emreden kim? Allah. Allahu Teala ülül emre itaat edin diyor. Bu yönetici anlamdaki ülül emir değil. Tabi ona da itaat edilecek elbette. Allah'a aykırı olmayan, Allah'ın emirlerine aykırı olmayan hususlarda yöneticilere itaat etmek de her müminin görevidir. Fakat bu onlar istinbat sahibi olan, Kur'an ve hadisten içtihat etme özelliği olan ülül emre itaat ederler. Onlara sorarlar, fikirlerini onlara danışırlar manasına gelen ayette görüş sahipleridir. Onlar da müçtehitlerdir. Dolayısıyla onlar bize bir şey söylüyorsa mutlaka Cenâb-ı Hakk'ın muradını bize ifade ediyorlardır. Bakın bunun basit bir örneğini verelim. Bugün biz bir doktora itaat ederken neyine göre itaat ediyoruz? Ha, biz diyoruz ki bu doktor benim bedenimi ve bedenimdeki hastalığa hangi ilacın uygun geleceğini, Allah'ın hangi ilacı uygun yarattığını içtihat ediyor. Kendi kanaatine göre bana tavsiye ediyor. Ben de ona itaat ederek o ilacı kullanıyorum. Öyle değil mi? Ve bana yasakladığı bir şeyden de sakınıyorum. Hayati bir tehlikedir. Lütfen bırakacaksın, mutlaka bırakacaksın diyor. Ve bırakıyorum hayatımı korumak için. Ha demek ki bizim de ruhumuzun tabiri caizse doktorları, Cenâb-ı Hakk'ın o ruhun özelliklerinin ilaçlarını koyduğu Kur'an eczanesinden çıkarıyorlar. Nasıl kainat eczanesinden doktorlar ilaçları çıkarıp hastalara takdim ettikleri gibi, onlar da Kur'an eczane-i kübrasından bizim ruhani rahatsızlıklarımıza ve ihtiyaçlarımıza uygun ilaçları çıkarıp bize takdim ediyorlar. Üstad Hazretleri namazı tadili erkan ile kılmaktır derken onu Kur'an'dan çıkararak, hadisten çıkararak bize söylüyor. Onu bir emir telakki etmek gerekiyor. Bediüzzaman'ın bir emri değil. Bediüzzaman Allah'ın muradını anladığı şekilde bize aktarıyor diyerek değerlendirmek gerekiyor. İmam-ı Azam Hazretleri itaat eden, onun görüşleri amel eden bir insan, ben İmam-ı Azam'a uyuyorum değil, İmam-ı Azam'ın içtihatlarıyla Allah'ın emrine uyuyorum diyecek.
Tabii. İşte bu. Niye Cenâb-ı Hak yukîmûne salah buyurmuş? Namazda lazım olan tadil erkan, yani namazlarını ikame ederler buyuruyor Allah. Namazlarını kılarlar demiyor. Namazlarını ikame. İşte o ikame kelimesinin bir manası tatil erkanmış. Namazda hangi hareketi yapacaksak layıkıyla yapmak, hangi duayı okuyacaksak gereği gibi okumak. Ona tatil erkan diyoruz. Rükünleri gereği gibi yerine getirmek manasına geliyor. Birisine dedim, sen mesela eti hemen ağzına alıp çiğnemeden yutuyor musun dedim, böyle su yutar gibi. Yok dedi, yani onu iyice, niye mideme rahatsızlık vermesin, hazmı daha kolay olsun diye. E şimdi namaz da bizim ruhumuzun gıdası. E onu yerken rükuda biraz beklemek gerekiyor. Hazmedecek, mahsedecek, emecek onu. Adam iftara yakın bir bardak su alıyor, bir yudum içti olmaz diyor. Bir yudum beni doyurur mu diyor ya. Yok, onu götürüyor böyle bir bardak. E şimdi müsaade edin de namaz da böyle rükuda üç tane Subhan Rabbel Azim'i yutsun. Biraz bekle. Hazmetsin onu. Ruhun ihtiyacı var. İşte bunlar tadil erkan. Rükünü düzgün yapacağız. Ve o rükünde okunması gereken duaları okuyup ondan sonra kalkacağız. Bir kısmını giderken, bir kısmını kalkarken değil. Tatil erkanı Allah bize burada ifade ediyor. Başka? Müdavemet. Bir de namazı bir kılıp bir kılmamak değil. Sürekli kesintisiz kılmak. Hava nasıl her zaman kesintisiz alıyorsak, nasıl her zaman su alıyorsak, nasıl her zaman bedenimize ihtiyaç olan gıdaları alıyorsak, namazda ruhumuzun gıdası olduğu için onu da sürekli her zaman almak zorundayız. Bu ayet onu da ifade ediyor. Bir de muhafaza gibi ikamenin manalarını müraat etme işarettir. Arkadaş, namaz kul ile Allah arasında yüksek bir nispet ve ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu celp ve cezbetmek namazın şenindedir. Namazın erkanı Futuhat-ı Mekke'nin şerh ettiği gibi öyle esrarı havidir ki her vicdanın muhabbetini celbetmek namazın şeyindendir. Namaz Halık-ı Zülcelal tarafından her yirmi dört saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir maşallah. yirmi dört saat zarfında Cenâb-ı Hakk'ın manevi huzuruna yapılan bir davetmiş namaz. Allah.
Bu mübarek gecelerin, günlerin, zamanların hürmetine. Yani esasen bizim gönderiliş gayemiz, Kur'an'ın gönderilişinin hedefi bu değil mi? Vezaifi insaniyeti öğretmek değil mi? Evet, rububiyeti ilahiyeye dair olan Allah'ın isimlerini, sıfatlarını, şuunatını, isteklerini bize öğretiyor. E biz de aynı zamanda kulluğumuzu bize Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Kur'an-ı Kerim'in bir ucu bizim kulluğumuza bakar. Bir ucu uluhiyete bakar. Vazifesi itibariyle, görev itibariyle. O zaman biz Kur'an-ı Kerim'in indirilmesinden, okunmasından, anlaşılmasından maksat eğer kulluğumuzu yerine getirmek olmuyorsa o zaman o maksat yerine gelmemiş oluyor. Öyleyse Kur'an-ı Kerim bizden istediği namaz nedir? Nasıl bir namaz kılmamızı istiyor? İşte namaz daveti yirmi dört saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Bu davetin şenindendir ki her kalp kemali şevk ve iştiyakla icabet etsin. İftara yakın hepimiz bekliyoruz ezan okunmasını. Derken ezan okunuyor, bir bakıyorsunuz ya şevkle şeyi beklerken sofrayı dediler ki önce namaz kılıyoruz. Öyle mi ya? Peki önce namaz kılalım madem buranın adetidir. Ama bedenimiz neyi bekliyor, midemiz? Şevkle, aşkla, iştiyakla sofrayı bekliyor değil mi? İşte namazda her bir vakti böyle manevi şevk, arzu, ihtiyaç ve heyecanla huzur-u ilahiyeye daveti beklemesi gerekir. Çünkü ruh da belli bir namaz vaktinden beri kendine göre acıktığı, susadığı ihtiyaçları var. Onları o namazla karşılayacak. Bir okuyalım cümleyi. Her kalp kemal-i şevk ve iştiyakla icabet etsin ve miraçvari olan o yüksek münacata mazhar olsun. Namaz, kalplerde azamet-i ilahiye tespit ve idame ve akılları ona tevcih ettirmekle adalet-i ilahiyenin kanunu, kanununa itaat ve nizam-ı Rabbani imtisal ettirmek için yegane ilahi bir vesiledir. Zaten insan medeni olduğu cihetle şahsi ve içtimai hayatını kurtarmak için o kanun-ı ilahiye muhtaçtır. O vesileye müracaat etmeyen veya tembellikle namazı terk eden veya hani hiç namaz kılmamış. Bu çok kötü bir şey. Ama namazını kılmış, terk etmiş ya da arada bir terk ediyor.
Veyahut ben namazımı kılıyorum diyebilir. Namazın kıymetini bilmeyen ne kadar cahil, ne derece hasir, ne kadar zararlı olduğunu. Cahili birinciye, hasir ikinciye, öbürünü üçüncüye verebiliriz. Ve her üçünü de birbirine verebiliriz. Değerlendirme göre değişir. Ne kadar zararlı olduğunu bilahare anlar ama iş işten geçer. Allah muhafaza eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah.